Neydi?
İsmail.
İsmail. İsmail amca, dedemizle alakalı bilmeyen kişiler var. Bizi bir aydınlat. Bu yatan amcamız, yatan şehidimiz.
Bu şehit Yolların köyünün yerlisidir. İsmi de Seyit'tir.
Seyit.
İsmi Seyit'tir. Ve bu Birinci Dünya Savaşı'nda burada şehit düşüyor. Ve saklanıyor. Bu dedenin Adakpınar'ın içine saklanıyor. Düşman takip edip onun içinden bulup orada öldürüyor.
Mağaradaki, aşağıdaki mağara diyorsun.
Evet, evet, mağarada.
Orayı göstereceğim birazdan, size göstereceğim orayı.
Evet. Orada.
Arkadaşlar, amcanın dediği mağara burası. Seyyid Muhammed yukarıda az önce konuştuğumuz burada vefat ediyor. Oraya götürülüyor tabii ki. Söylediğim mağara burası. Burada vefat ediyor. Bu kaçarken nereden kaçıyor mesela?
İşte Burada köyün içinden doğru geliyor.
Kadıköy'den.
Evet, Kadıköy'den geliyor. Düşman takip edip onun içinde bulup orada öldürüyor. Hep cuma akşamlarında, Kadir gecelerinde burada kalkar büyük bir ışık olarak bunlar yanına iner, onlar buraya gelir. Bunlar birbirine böyle ziyaret ediyorlar.
Gören var yani bu.
Var, çok var.
He.
Tabii. Çok kere var.
Mekanı cennet olsun.
Ve Allah'tan bir rızası olan, Allah'tan bir isteği olan o pınarın içine iniyor. Öz besmele çekerek sağ elinden 3 tane taş alıyor. Ufak ufak. 3 tane taş alıyor ve orada çıktıktan sonra misal vereyim diyor ki Allah'ım bana bir ev nasip et de sana bir hayır yapayım, sana bir kurban keseyim, sana bir mevlüt okuyayım, bir öksüz çocuk doyurayım diye vaat ediyorsun.
Evet.
Ve vaadin yerine %95 geliyor. Olduğu zaman yine o taşları, sakladığın taşları yine gelip bunun içine bırakıyorsun, suyun içine bırakıyorsun.
Evet. Dileğin kabul olduktan sonra tekrar taşları getir bırakıyorsun.
Bırak. Ha, ha, ha. Ha, bırakıyorsun. Evet.
He.
Evet. Buraya bırakıyorsun ve ne vaat ettiyse onu da yapıyorsun.
Evet.
Evet, onu da yapıyorsun. Evet ki mesela vaadin yerine geldi, dışarıda oturuyorsun.
Evet.
Mesela İstanbul'da, Ankara'da bilmem ne alıyorsun. Vaadin yerine geldi, gelemiyorsun. O zaman o taşları bir akarsuya bırakıyorsun. Çay oluyor, deniz olmuyor, göl olmuyor.
He, suya bırakıyorsun. Evet. Evet.
Durgun su olmuyor yani. Öyle bir yere bırakıyorsun. Ama vaadinde, ama orada, ama burada yapıyorsun. Evet.
Burası Balıkesir Kadıköy.
Evet.